Öyle bir davrandılar ki sanki ben beş yıldızlı bir oteldeymişim gibi muamele gördüm. Şimdi bunların hepsini püre yapmışlar Zeynep. Bu laks balığı püre halinde. Yani bir insana tekrardan iyileşmesi için ne lazım? Tedavi olarak, protez olarak, geliş olarak tamamını, tamamını devlet karşılıyor. Tamamını. Arkadaşlar herkese merhaba. Sizleri tekrardan bu şekilde selamlamak gerçekten çok güzel. Bir haftadır video, yeni video atamamıştım. Yani beni Instagram'dan takip eden arkadaşlarımın çoğu zaten benim neden video atamadığımı tahmin etmişlerdir. Geçen hafta bir ameliyat geçirdim. İşte bu süreçte hastanede kaldım. Hastanede de durumum hiç iyi değildi. O yüzden o kaldığım süre içerisinde çok güzel videolar çekemedim. Ama yine de video çektim yani. Kısa da olsa çektim, bir görüntü aldım. Benim ameliyat olduğum hastanede ben zaten çalışıyorum. Yani onun yanındaki binada bir buçuk yıldır çalışıyorum. Ameliyat olduğum hastane de çok eski bir hastane ama sürekli tamir görmüş bir hastane. Onu da size birazdan belirteceğim. Şimdi siz hastane, sizi hastane görüntülerimle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Isvicre Devlet Hastanesi'ndeyim. Burada bir mide ve yemek borusundan ameliyat oldum. Size bu hastanede nasıl, hastane şartları nasıl, bunlardan biraz bahsedeceğim. İmkanlar ne? Sesim biraz iyi çıkmıyor, kusura bakmayın. Çünkü daha iki gün önce ameliyat oldum. Görüşürüz. Böyle yedek yataklar getirmişler. Temizlenmiş. Lazım olursa hemen kullanmak için. Burada hastalar için kahve makinesi koymuşlar. Her türlü kahve alabilirsin, çay alabilirsin, su alabilirsin, sınırsız. Şuradan bardak alıyorsun.
Şimdi burada kendime bir çay alıyorum arkadaşlar. İstediğin çeşit çayları buraya koymuşlar. İyi bir marka. Bu çekmecelerde bardaklar var. İstersen kahve alırsın. Ücretsiz, sınırsız istediğin kadar içebilirsin buradan. Evet arkadaşlar, şu karşıda gördüğünüz binada benim bir buçuk yıldır çalıştığım bina. Bu da şu anda yattığım hastane. Bu karşıdaki hastane binası, ek bir bina yaptılar. Orası bittiği zaman şu anda benim yattığım bu hastanedeki bütün şey oraya taşınacak. Burası da artık yıkılıp yeniden yapılacak. Şöyle inşaat göstereyim size. Her zaman onun içinden size videolar atıyordum. Şimdi dışından video çekiyorum. Yani bir anlamda çalıştığım hastanede de şu anda ameliyat olmuş durumdayım. Çok büyük bir hastane arkadaşlar. Öyle küçük gözüktüğüne bakmayın. Bu kaldığım yer bile çok büyük. Ama işte eskidiği için burayı modernize edecekler. Ya modernize edecekler ya da yıkıp yeniden yapacaklar. Burası benim yatağım arkadaşlar. Şurada. Burada mesela dolap var. Bunların hepsi hastalar için ücretsiz. Şu benim dolabım. Kendi eşyalarımı koydum. Burada bir de çelik kasa koymuşlar. Şöyle anahtarı var gördüğünüz gibi. Malzemeler var işte böyle.
Burada böyle bir televizyon var. Şu çekmecenin içinde de kulaklık koymuşlar. Şöyle bir kulaklık. Diğer hastalar rahatsız olmasın diğer televizyon izlersem. Gerçi izlemiyorum da. Bunu koymuşlar yani böyle. Her türlü ihtiyacım var arkadaşlar.
Machen wir so, dass jeden Tag ihnen neue zu stecken.
Öğlen menüsünde laks balığı var. Brokoli. Şurada şey. Ne o? Polenta.
Polenta.
Tatlı var.
Ne tatlısı.
Karamel.
Nasılsın bugün?
Bugün biraz daha iyiyim.
Biraz ateşin çıktı.
Olur artık, ameliyat olduk yani.
Bugün çıkacaktın normalde.
Kaldık.
Rahat mı geldi? Biraz evden rahat mı?
Biraz evden rahat, biraz kafa dinliyorum. <laughs>
<laughs> Az önce bir video izledim. Adam karısının dırdından kurtulmak için gitmiş banka soymaya kalkmış, yakalanmış. Adama ev hapsi cezası verdiler. <laughs>
Şimdi bunların hepsini püre yapmışlar Zeynep.
Ha.
Bu laks balığı püre halinde. Yiyeyim bakalım.
Ay, kolay yutman için mideden ameliyat oldun ya.
Eski videolar gibi yapamıyorum. <laughs>
<laughs>
Brokoli.
Brokoliyi nasıl yapmışlar? Çok değişik de ben baktım tadına. Beğenmedim ben pek. Püre yapmışlar.
Hasta yemeği. Evet arkadaşlar, izlediyseniz hastaneyi orada söylüyorum zaten. Tam karşı binada da çalışıyordum. Bu yüzden e, hastane personeli, hemşireler, bakıcılar ve doktorlar benim orada çalıştığımı bildikleri için bana böyle e, biraz daha ilgi gösterdiler. Yani ayrıcalık yok burada, ayrım, ayrımcılık yok ama yine de böyle bir aa sen de burada çalışıyormuşsun falan diye bir ilgi görmedim değil yani. O da benim avantajım oldu. Bu arada ben de şu çayımı, çayım demlendi, bitki çayı. Bunu bir içeyim. Yavaş yavaş yudumlayayım. Sesim çok kısılıyor. Daha ameliyat olalı bir hafta oldu söylediğim gibi. Arkadaşlar ben orada kaldığım süre içerisinde, yani hastanede yattığım süre içerisinde bütün masrafları, bu ameliyat masraflarının hepsini benim sağlık sigortam karşılıyor. Sağlık sigortası da bu ülkede mecbur zaten. Eğer burada çalışıyorsan, buraya yerleşmişsen, hatta turistlerden bile, yani buraya gezmeye gelenlerden bile istiyorlar diye zannediyorum, biliyorum yani. O yüzden bütün masrafları benim hastalık sigortam karşılayacak. Ben de o hastalık sigortasına aylık dört yüz elli frank para ödüyorum. Yani yılda ne yapar? dört bin beş yüz, sekiz yüz olsa yani beş bin beş yüz frank civarı bir para ödüyorum oraya. Ben şimdi sadece bu masrafların yüzde onunu kendim ödeyeceğim. Geri kalanın hepsini, yani yüzde doksanını sigorta ödeyecek. Ee, ayrıca mesela ben çalışmıyor olsaydım, devletten yardım oluyor olsaydım bu hastane masraflarımın tamamını, yani yüzde on falan da yok, tamamını devlet karşılayacaktı. Yani sosyal karşılayacaktı belediye. Hangi belediyeye kayıtlıysam, hangi sosyala kayıtlıysam orası karşılayacaktı. Çalıştığım için kendim karşılıyorum. Yani benim bütçem beni geçindirmeye bu ülkede yettiği için kendim karşılıyorum. Bunu da söylemiş olayım. Ee, başka arkadaşlar şey sırasında, ameliyat öncesinde ve sırasında, ameliyat öncesinde söyleyeyim. Ben aslında reflü var diye gittim oraya. Benim yıllardır bir reflü rahatsızlığım var. Ee, işte iç, gazlı içecekler, alkollü içecekler içemiyorum. Ya da çok az içebiliyorum. Çok rahatsız oluyorum. Ee, fazla yemek yediğim zaman baharatlı bu tür şeyler olduğu zaman ben rahatsız oluyordum. Bunun için bana ta ilaç veriyorlardı falandı. Ben baktım, dedim ya böyle ilaçla hapla bu olmayacak. Gittim devlet hastanesine. Yani bu, bu hastane devlet hastanesi. Burada e, altı aylık kapsamlı bir e, midemi araştırmaya başladılar. Bu mide böl-, işte mide böl-, o bölümünde. Kapsamlı bir araştırmaya girdikten sonra orada benim reflüden daha önemli iki tane rahatsızlığımı buldular. Bu da e, midemin iyi çalışmadığını, çünkü midemin yerinde olmadığını tespit ettiler. Anadan doğma midem biraz yukarıdaymış. Yemek borum da e, kapağı genişmiş, o yüzden o da iyi çalışmıyormuş. Bana dediler bunlar daha önemli. Biz sana bunu ameliyat, bu iki şeyden seni ameliyat olmanı öneriyoruz dediler. Yani bu lazım, gerekli dediler senin için. Ondan sonra bakarsın reflü içinde ameliyat olmak ister misin, istemez misin? Artık ondan sonra bakarsın dediler. Ben de düşün, kısa bir düşündükten sonra kabul ettim. Dedim ameliyatı kabul ediyorum. Bir yudum çay alayım arkadaşlar. Kabul ettim. üç Kasım'da ameliyat oldum. Yani ben orada e, orası özel bir hastane değildi. Ama buna rağmen öyle bir davrandılar ki sanki ben beş yıldızlı bir oteldeymişim gibi muamele gördüm.
O hemşireler, o hasta bakıcıları inanın yani sanki bir kendi çocuğuna bakarmış gibi ya da kendi kardeşine ya da eşine ya da böyle çok yakın birisine bakıyormuş gibi davranıyor. Böyle ellerken çok nazik bir şekilde her şey senin istediğin gibi, yani ne istiyorsan, duş yapmak istiyorum desen seni götürüp duş yaptırıyor bakıcı, hasta bakıcılar. Kalkmak istiyorum diye, yani düğmeye bastığın zaman hemen anında geliyorlar, ne oldu filan, böyle yardıma hazır vaziyetteler. Bu süre içerisinde hastanede ameliyatla ilgili hiçbir bir şey kendim satın almadım. Yani çünkü ben Türkiye'de daha önce kısa süre bir hastanede yatmışlığım olmuştu. Bazı şeyleri eczaneden alıp gelmen gerekiyordu. Bilmiyorum şimdi öyle mi tam bilmiyorum. O konuya fazla girmiyorum da. Yani hiçbir şey almıyorsun. Her şeyi sana orada onlar veriyorlar. Dolu dolu var zaten. Başka ne diyebilirim? Gerçekten de bu ülkede hasta ol, ol çok rahat edersin. Yani hastaneye yat, senin hangi ülkeli olduğun, hangi dine inandığın, yani dil bilip bilmediğin, ne olduğun hiç önemli değil. Sen onların gözünde bir hastasın. O insanlar orada, o doktorlar Hipokrat yemin etmişler ya. O yeminlerine sadık kalaraktan sana on numara beş yıldız bir muamele yaparlar, bakım sağlarlar. Şimdi geri kalanını da artık ev doktoruma gidip geliyorum. O işte pansumanları yapıyor. Diğerine o bakıyor. Bu arada da bir aylık e, raporum var. Bir ay evdeyim. beş Aralık'a kadar çalışmayacağım. Bu arada fazla ağır bir şey kaldırmayacağım. Kontrol altındayım. Bu, böyle bir video yapayım dedim sizlere. Arkadaşlar bu hastaneye gel, e, gelmişken bu ismi Inselspital. Yani Ada Hastanesi demek oluyor. Bu hastanenin de şöyle küçük bir araştırma yaptım sizin için. E, bu hastane bin üç yüz elli dört yılında e, yani kuruluşu bin üç yüz elli dört yıllarına kadar dayanıyor. O kadar eski bir hastane. Tabi dönem dönem gelişe gelişe büyümüş, kocaman bir alana yayılmış. Burası ilk e, Anna Seiler diye bir kadın, daha önce kendisi küçük bir hastanede çalışıyormuş Bern'de. O bin üç yüz ellili yıllarda. O zamanlar bir veba salgını yayıl-, gelmiş İsviçre'ye, yani Bern'e gelmiş. Bern'de bu veba salgını bayağı bir e, yıkıcı olmuş arkadaşlar. Bu Anna Seiler denen zengin kadın, e, tam şeyini bilmiyorum, doktor muymuş neymiş bilmiyorum. Ama zengin, hem zengin hem dul hem de çocuğu kimsesi yok. Bu kadın bin dokuz yüz elli dört yılında vasiyet ediyor. Kendi vasiyetini, kendi mirasını, bir bölümünü artık tamamını bilmiyorum. Bu Anna, Anna Seiler diye hala duran bir bölüm var. O bölümü hastane olarak kuruyor ve bütün masraflarını bu kadın karşılamak şartıyla.
Öyle başlıyor bu hastanenin kuruluşu. Ee, burası bin yedi yüz on üç yılında yanmış, bir yangın geçirmiş ve tamamen yanmış. Ondan sonra ondan beş yıl sonra aynı yere tekrardan inşası başlamış ve bin yedi yüz yirmi dört yılında tekrardan e, hizmete açılmış. Ama hizmete açılmış ama nasıl bir açılış? Sanki bir kraliyet sarayı gibiymiş. Yani böyle çok lüks görünümlü. E, yani oraya girdiğin zaman böyle lüks saraya girmiş gibi bir hisse kapılıyormuşsun. Öyle bir hastane yapmışlar. E, başka ne diyeceğim ilgi çekecek? Ha burayı mesela Fransızlar, hani işgalci bir ülke ya Fransızlar. O yıllarda da tabii ki işgalciler. Tesadüfe bakın arkadaşlar. Ben Osmaniye'de doğdum. Doğum yerim Osmaniye ve belli bir yaşa kadar da Osmaniye'de yaşadım. Osmaniye'yi de işgal et, Fransızlar işgal etmişlerdi. Bu Bern'i de Fransızlar işgal etmiş. Bak Bern'i bin yedi yüz doksan sekiz yılında Bern'i işgal ediyor Fransızlar Napolyon zamanında. Ve Napolyon birlikleri Bern'e geliyorlar, işgal ediyorlar burayı. Bu hastaneyi görüyorlar, çok lüks, çok konforlu. Orayı boşaltıyorlar ve orada orayı askeri hastane olarak kullanıyorlar. Tabii bir yıl mı fazla sürmüyor. Bir yıl sonra geri çekilip gidiyor yani. O yıllarda, o işgal yıllarında da Bernliler hastanesiz kalıyor arkadaşlar. O zaman nüfus, nüfusun belli bir büyük bölümü, yirmi bine yakın bölümü hastanesiz kalıyor. Çoluk, çocuk, yaşlı, genç. Öyle de bir şey kurdum yani. Osmaniye'de doğdum. Fransızlar işgal etmiş. Bern'de yaşıyorum. İsviçre'ye geldim. Bern'de yaşıyorum. Burayı da zamanında e, Fransızlar işgal etmiş. E, neyse ki çekilmiş gitmişler. Tabi Osmaniye'mizden de yedi Ocak bin dokuz yüz yirmi iki falan sanırım. Yanlış söylemeyeyim. İzleyenler doğrusunu yazarlar. yedi Ocak olduğunu çok iyi biliyorum da bin dokuz yüz yirmi iki sanırım. yirmi bir mi yirmi iki mi? O yıllarda da e, tabi Osmaniye halkının direnişiyle bozguna uğradılar yani öyle kolay olmadı. Bir anlaşmayla da çekip gittiler yani yedi Ocak'ta çekip gittiler. E burada şey dersek tabi şimdi Osmaniye nasıl bir durumda, Bern nasıl bir durumda dersek de o da başka bir konu zaten. Böyle de bir e, anekdot olmuş olsun. Anekdot mu artık ne diyorsunuz? Böyle de bir geçmiş anlatmış olayım. Şimdi arkadaşlar bu hastanede biraz önce söyledim. Eğer çalışmıyorsan, devletten geçiniyorsan, hastaysan, yani bir gelirin yoksa, yeterli bir gelirin yoksa burada ameliyat ücretin ne kadar tutarsa tutsun. Sana protez mi lazım? Ne bileyim bu yürüyen sandalye mi lazım? Özel yatak mı lazım? Ne lazımsa yani bir insana tekrardan iyileşmesi için ne lazımsa tedavi olarak, protez olarak, geliş olarak tamamını, tamamını devlet karşılıyor. Tamamını. Mesela bu hastane, şimdi şu anda benim çalıştığım yanındaki, yani siz görüntülerde görüyorsunuz onu.
Bu hastanenin de maliyeti bittiği zaman ki maliyeti beş yüz elli milyon frank olacaktı. beş yüz elli milyon franka dolar, siz dolar deyin de siz ona göre hesaplayın yani. Do, frankı çoğunuz tanımıyorsunuz. beş yüz kırk milyon dolar diyelim. Öyle bir şeye mal oluyor. Orada da yine parası olmayan falan kim varsa aynı sistem orada da devam edecek. Şunu söylemek istiyorum. Şimdi bazı ülkelerde, bizim ülkemizde de ve bazı gelişmekte olan diyeyim, az gelişmiş ülkelerde bu hastane işleri özel şirketler yapıyorlar arkadaşlar. Özel şirket bu işin içine girdiği zaman orası hastane hizmeti, yani insanlar hizmetten çıkıp ticari alana dönüşüyor. Şimdi ben bu hastanede kaldım. Görüntüleri izliyorsunuz. Orada kahve, çay, kahve makinesi koymuşlar. Çay, içecek, yemek sınırsız, istediğin kadar, istediğin saatte sana getiriyorlar ya da gidip kendin alıyorsun. Ama ben Türkiye'yi size söyleyeyim, orayı bildiğim için. Orada nasıl? Daha hastane açılmadan kantin açıyorlar arkadaşlar. Yani hastane ortada yok. Oranın kantinini kimin çalıştıracağı önceden belli oluyor. Buradan görelim ki oralar niçin açılıyor? Yani orada amaç ne? Amaç insanlara hizmet mi? Evet, bir parçası da o. Ama bu hizmet neyle karşılanıyor? Parayla. Yani para, paran yoksa hizmet bilmiyorum. Yani ben Türkiye sağlık sistemini tamamen bilmediğim için duyduğum, internetten okuduğum kadarıyla söylüyorum arkadaşlar. Yanlış bir şey söylemek de istemiyorum. Buradan karşılaştırın. Şimdi daha önce Türkiye'den buraya gelmiş benden yaşça ileride olan arkadaşlar var. Mesela Almanya'da ya da işte burada yaşayanlar. Bazen soruyorum ya diyorum emekli olmuşsun. Niye gitmiyorsun? Git orada yaşa. Diyor ki beni burada tutan tek şey ne biliyor musun diyor. Buranın sağlık sisteminden dolayı ben gitmiyorum diyor. Benim bu oturduğum binada da yaklaşık beş İtalyan aile var. Onlara da sorduğum zaman emekli olmuşlar çoğu. Niye diyorum şuradan iki saatte ülkeniz, niye gidip orada kalmıyorsunuz? Onlar da sağlıktan dolayı, Isvicre'nin sağlık sisteminin çok iyi olduğundan dolayı gitmek istemiyorlar. Yani İtalya'da da sağlık sistemi o kadar, yani İsviçre'ninkinin yerini tutmuyor yani. Buranın bu sistemi farklı arkadaşlar. Burada gerçekten çok farklı. Çok üst düzeyde yani demek istiyorum. Yani burası Almanya, Almanya'da aynı böyle. Fransa'yı bilmiyorum ama İtalyan arkadaşlarımdan öğrendiğim kadarıyla oranınki de çok iyi değil diyorlar yani. Şimdi arkadaşlar bu videoda bugünlük bu kadar olsun. Bundan sonra yeni videolar çekeceğim ama fazla atraksiyonlu videolar olamaz. Çünkü fazla hareket edemeyeceğimden dolayı e, böyle oturduğum yerde videolar yapabilirim. E, siz yine de bana önerebilirsiniz. Videonun aşağısına ya, yorum yaparak önerilerinizi bakar, önerilerinize, önerilerinize bakarak da e, içerik üretebilirim. Oturduğum yerde veya kısa gezmelerle. O şekilde de olabilir. Bir de arkadaşlar Rica ediyorum videoyu videoyu beğenmeniz gerçekten çok önemli. Lütfen videoyu beğenin. Abone olmayanlar da abone olsunlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Görüşürüz.